Arkadaşlar, videoyu kapattı, yeter artık. Seni öldüreceğim. Arkadaşlar, bir şey yok. Sakin oldum. Ne yapacağız? Çanta hazırlayacakmışık. Bugün benim son günüm.
Doğum günü.
No. Ben ne yaptım? Arkadaşlar, şimdi çanta hazırlayacağız.
Arkadaş annem.
Alaka. Arkadaşlar, şimdi çantamızı hazırlamaya gidiyoruz. Aslı bekle, sana bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar, söyledim. Tamam mı arkadaşlar? Aslan çekecek bakalım. Hı. Konuş Aslan.
Böyle videoları YouTube'a falan yüklemiyorsun değil mi?
Ben ne?
Bunları YouTube'a yüklemiyorsun değil mi aşkım?
Ben zaten YouTube'a yüklemek için yapıyorum.
Hayır anneciğim. Çünkü hareketleriniz çok ters. Ceza
Şu an yapmıyorum.
Susun. Arkadaşlar, bugün cuma
Cumartesi değil, salı.
Sayı bugün. Keşke okuya açmışaydım.
Hayır ya. Yapma, tamam mı?
Arkadaşlar, annemin çantasını hazırlıyor boş boş beni. Ben de oturtuyor şu an. Arkadaşlar, bir de sinemaya gittik. O kadar büyük şampuanla.
Şampuanlar değil, şampiyonlar. Ve çantamı hazırladım. Arkadaşlar, çantamı hazırladım. Doğum günüm olduğu için bunları aldım.
Arkadaşlar, o benim.
Bu benim arkadaşlar. Senin ben.
O benim.
Benim doğum günüm değildi de.
Arkadaşlar abi.
Çok Şubat'ın 7'sinde evet.
Abi ha arkadaşlar ya
Etütte kutlayacağız. Kim o? Ha, tamam.
Arkadaşlar, abi kafayı
<laughs> Ne alaka? Arkadaşlar, bekleyin, bu annem beni çağırıyor. Geldim arkadaşlar.
Arkadaşlar, ne diyeyim?
Şimdi arkadaşlar, sohbet edeceğiz. Sen git buraya bakayım.
Arkadaşlar.
Geç buraya bakayım. Gelin.
Arkadaşlar, abim bugün sinemada ne yapıyor? Video çekti videosu.
<laughs> Abba. Arkadaşlar, Şampiyonlar filmi çektim. Size öbür Şimdi bekle.
Soba soba.
Arkadaşlar, videosunu çektim bir.
Arkadaşlar, videosunu inanmayacaksınız hocam.
Tamam abicim, sıra bende mi? Şampiyonlar filmi çektim.
O benim.
<laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar, Şampiyonlar filmini çektim.
Arkadaşlar benim.
Delirmiş.
Ay
Arkadaşlar şimdi ses oldu. Bak sıra bende, sen konuştun. Şimdi arkadaşlar. Yoğunu bizde de. Arkadaşlar bekle mi, ben şu kızla konuşayım artık. Söyledi.
Arkadaşlar selamünaleyküm.
Satayım. Ne oluyor? Arkadaşlar. Al sen söyle abicim, sen söyle sonra ben söyleyeceğim.
Arkadaşlar.
Heh, al telefonu. Bak çıkma videodan.
Arkadaşlar abi o kadar video çekti. Şam sabunlarda. <laughs> Arkadaşlar ve abi o kadar sabunlarda şaşırmış.
Sıra bende abicim, sen söyle.
Ay ben konuşmam. Arkadaşlar o kadar <laughs> parmağını çekti. <laughs> Parmağını çekti.
Nerede kaldı?
<laughs> Arkadaşlar çıktı.
<laughs>
Osuruk mu çıktı?
Sıra bende arkadaşlar.
Ay tamam. Abi.
Ama yapma abicim öyle.
Ne bakıyor? Oymaslık ne bakıyor bana? Ne?
Ne yapıyorsun?
Ay, evet.
Al düzgün yap.
Ne bakıyor? Arkadaşlar bu da küçük abim.
<laughs> Sen kendine çevir. Bana bakıyorsun.
Ben gördüm de küçük gördüm.
Mal gördüm, fiyatına bakıyorum.
Ben gördüm de fiyatını gördüm.
Fiyatını gördüm değil. Mal gördüm, fiyatına bakıyorum.
Ben gördüm fiyatını gördüm.
Mal gördüm, fiyatına bakıyorum.
Arkadaşlar bu abim çocuğuydu. Bakın böyle.
Sen çocuksun.
Arkadaşlar
Aslında bitti mi abicim videon? Çıktı mı lan yoksa?
bitmedi. Çıkmadım.
Aslı. Sıra bende, tamam mı abicim? Bak. Abim
Arkadaşlar bak. Abim şikayet ettim. Anneme gittim. Bakın. Yeşil yeşil çıktı.
bana niye bakıyor?
Hadi abicim çek videonu ya.
Arkadaşlar annemin çantası var. <laughs> Arkadaşlar.
<laughs> Olsun ya. Aslan hadi ver.
Tabii dedim. Arkadaşlar abi yok ettim ve kulağını çekiyorum şu anda bakın. <laughs> Arkadaşlar benim o benim köpeğim vardı. <laughs> Arkadaşlar ben tek başıma çekmiyorum. Bu arada.
Yok arkadaşlar ben de varım.
Arkadaşlar o benim.
Aynen kanka.
Gerçekten. Bakın arkadaşlar. Benim Tomuş abim. Benim abim. Benim Çinli abi. Çinli abi. Biz Slova'ya gittik. O kadar. <laughs> Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar hemen kazanacağım. Zorlayacağım. <laughs> Arkadaşlar bakın abi öldü. <laughs> Ve odası hepsi benim.
Sıra bende.
Arkadaşlar bu da Cimri abim.
Şimdi arkadaşlar.
Arkadaşlar ve ikimiz biz kardeşim.
Yo bu dışarıdan geldi.
Ay arkadaşlar.
Çöpten geldi.
Ay arkadaşlar. O benim ayağımın kokusu. Ay siz kokun o zaman.
Ne yapıyor?
Oo, mis gibi kokuyor değil mi?
Arkadaşlar Aslan size bir şey söyleyecekmiş. Arkadaşlar bekleyin mi? Arkadaşlar Aslan sizle şimdi anlaştık. Aslan'a bir şey söyleyecekmiş. Ne diyeceksin Aslı? Arkadaşlar şimdi ben şampiyonlar filmi çektim ya. Yükledim.
Arkadaşlar sabun çekti.
Arkadaşlar şimdi şampiyonlar filmi çektim. Şöyle.
Arkadaşlar hayır sabun çekildi gel.
Evet arkadaşlar sabun çektim. Şampiyonlar anlayın.
Arkadaşlar.
<laughs> En arkadaşlar çekilmiyor. <laughs> Ben çekilmiyorum. <laughs> Yere yapıştı. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın lütfen. Çok az abone lütfen.
Arkadaşlar abone abone abone. Lütfen abone olun.
Ne dedin sen?
Aslında olmayın. <laughs> Arkadaşlar oyun çabuk olun, çabuk olun, çabuk olun, çabuk çabuk.
Anam Arkadaşlar çok az kalmış sürem. Arkadaşlar şimdi Şampiyonlar filmi.
Hayır, sabunlar sabun.
Arkadaşlar diyorlar.
Sabunlar.
Tamam, sabunlar filmini çektim arkadaşlar. O sinemalarda diye.
Sinemalarda giyindik.
Sinemalarda diyor.
Birazcık beni çek.
Sinemalarda diyor. Sinemalarda diye video yüklenmedi arkadaşlar. Tamam mı? Hadi bay bay. Sizi çok seviyorum. Abone olmayı unutmayın, tamam mı? Tamam mı?
Arkadaşlar abone olmayın.
Arkadaşlar abone olun lütfen ya. Çok az aboneyiz. Bay bay.